Willian Arao ortasını yaptı. Savunmanın müdahalesi ve korner. Tayyip Talha son dokunuş ondan. Köşe vuruşu kazanıyor Fenerbahçe. Bugün on birde Mert Hakan Yandaş Valencia Valencia'nın faul yaptığını belirtti Halil Umut Meler. Arda köşe vuruşunu kullandı. Sekti top. Bir korner daha. Kale sahasında müdahale. Ya, solunda Mert Hakan var. Valencia yerden pas denedi. Seken top dışarıda, korner. Mert Hakan. Mert Hakan onun ortası uzak noktaya Mert. Topun sahibi oldu Mert Günok. Arda köşe vuruşunu kullandı. Arao ön direkteydi. Top dışarıda, out. Yerde kaldı Salih. Oyunu durduruyor Halil Umut Meler. Şimdi baskı geldi. Arda topu aldı, ceza sahasına girdi. Arda Güler, seken top dışarıda, korner. Fenerbahçe sekizinci dakikada gole yaklaştı Arda'yla. Ön alan baskısı. Kazanılan top. Tayyip Talha sakatlık geçiriyor. Osayi Samuel'e. Osayi Samuel oyundu. Arda Güler. Arda önünü açmak istedi, yerde kaldı, faul. Serbest vuruş kazanıyor Fenerbahçe. Tehlikeli bir nokta. Soluna çekmek istedi topu. Şut açısı bulmak istedi. Yerde kaldı. Serbest vuruş kazandı Fenerbahçe. Pas istedi, topu aldı. Arda çekti soluna. Arda'nın şutu. Ali. Salih Uçan. Kayarak müdahale. Raşit Ghezzal. Koli. Top dışarıda. Valencia'ya. Enner Valencia karşı karşıya. Enner Valencia, Mert çıkardı. Sağına uzandı, çıkardı Mert Günok. Maçtaki en önemli pozisyon. yirmi beş golle. İşaret verildi. Arda geliyor. Arda Güler vurdu. Top üstten dışarı çıktı.
Kale vuruşuyla başlayacak oyun. Ceza sahasına girdi Arda. Nefis hareketler Arda'dan. Arda yerde kaldı Arda. Halil Umut Meler düdüğünü çaldı. Halil Umut Meler düdüğünü çaldı. Arda Güler'den nefis hareketler. Sonrasında yerde kaldı. Halil Umut Meler de devamında beyaz noktayı işaret etti. Halil Umut Meler beyaz noktayı işaret etti. Geldi. Topla buluştu Enner Valencia ceza sahasına girdi. Valencia dışarıya. Mert Hakan. Hemen arkasında Gedson Fernandes var. Oyun bir kez daha duruyor. Yardımcı hakemin uyarısı vardı. Sonrasında düdüğünü çaldı Halil Umut Meler. Meler. Karşıya Aboubakar ceza sahasında Altay. Uzadı topu aldı Altay. Çok net bir pozisyon Beşiktaş takımı adına. Fenerbahçe için öne geçme şansı. Enner Valencia! Enner Valencia! Mert köşeyi buldu ama yetmiyor çabası. Enner Valencia derbide de atıyor. Kadıköy'de Fenerbahçe öne geçiriyor. Gol canavarı yine iş başında. Samuel yerde kaldı Osayi Samuel. Halil Umut Meler kartıyla gidiyor oraya. Osman Altay! Altay uzandı. Atak devam ediyor. Ghezzal onun ortası kale sahası Arao. Devamında Attila Szalai. Şimdi Ferdi topa yakın. Ferdi ve Taç. Yaptı ortasını. Valencia dışarıya. Akrobatik bir vuruş denedi Valencia. Top dışarıda. Şeyde Mert Hakan tehlikeli hareket dedi. Halil Umut Meler. İşte pozisyon. Valencia geliyor. Enner Valencia. Enner Valencia dışarıya. Bu kez kaçırdı Valencia. elli üçte penaltı kaçtı. Aboubakar gidiyor tek başına. Ceza sahasına da girdi. Vincent Aboubakar yerde kaldı. Aboubakar top dışarıda. Top dışarıda, out kararı. Beşiktaşlı oyuncuların itirazı var.
Aboubakar ceza sahasına sokuldu. Cenk Tosun karşı karşıya. Cenk Tosun çalımını attı. Cenk vurdu. İnanılmaz bir pozisyon, yardımcı hakemde bayrağını kaldırıyor. Birlikte gitti. Valencia ceza sahasında. Valencia yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Sarı kart Wellington ve kırmızı kart. yirmi sekizde sarı kart görmüştü. elli bir ikinci sarı kart, kırmızı kart. Penaltı kazanıyor Fenerbahçe. Arda topu kazandı. Mükemmel Tosun karşı karşıya. Cenk ve gol! Cenk Tosun! Harika bir son vuruş. altmış ikide Kadıköy'de Beşiktaş önde. Nathan Redmond Show kısa sürede. Nathan Redmond topu taşıdı. Emre kaleye baktı. Emre'nin şutu. Top asfaltta dışarıda. Fenerbahçe tribünlerini ayağa kaldırdı bir anda Emre Mor. Tek başına gol! Cenk Tosun! Cenk Tosun! elli sekizinci dakika bir bir. Redmond harika orta. Cenk Usta işi kafa. Skorda denge var. on kişi Beşiktaş golü buluyor. Cenk Tosun bir bir. Nathan Redmond bir çalım daha. Nathan Redmond! Redmond, Redmond! yetmiş beş üç bir. Nathan Redmond. İki asist, bir gol.